Let's go!
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Rıza Birlikte. Arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Yan hesabımda Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Benim yan hesabımda. Bugün beraber Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Yan hesabımda bir kere çekmiştim. Çok istediniz. İkincisini çekiyorum. Tek hesaplaşma açtım arkadaşlar. Mortis çıkarttım orada. Mortis'i yükselteceğim. Görmüş olduğunuz gibi Mortis'im var. Mortis gireceğim birkaç el böyle. Arkadaşlar daha fazla gelmesini istiyorsanız yani Brawl Stars yazmanız yeterli ve videoyu beğenmeniz yeterli arkadaşlar. Lan ne öldüm ben? Abi oyun kastı. Oyun çok kötü kastı. Tekrar oynaya basacağım. Oyun çok kötü kastı. Sonradan geldi. Beni öldürüyormuştu adamlar. Benim haberim yok. Mortis gireceğim böyle arkadaşlar. 900 900 vuruyoruz bakalım. Ve birinci yükümüzü aldık. Meteor geliyor. Şurada bir kar var, onu keseceğim. Şunu aldık sonra şuradan ileri gitmiş. Ama hiç bulaşmamalı. Şuradaki Barley'i keserim ben. Barley'i kestik görmüş olduğunuz gibi. Birinci de öldüm arkadaşlar. Ne olduğunu anlamadım bakalım. Artık bela geri döndü. Abi abi kaç, abi kaç. Kaç. Kaç abi kaç. Geliyor. 3 kişi kaldı. Birinci oldum %100. Şimdi Rosa ile hesaplaşmadayız bakalım. Rosa mı alır ben mi alırım? Abi. Kaç. Gerçekliğin %90'ı kaçmaktır. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Bir canla idare ediyor ve öldü.
Epey bir kupa kasacağız Mortis'le arkadaşlar bugün sizlerle birlikte. Ben çıkarttım Mortis'i. Sizlerle beraber yükselteyim dedim. Tekrar oynaya bastım bu arada. Tek giriyorum ben arkadaşlar. Teki seviyorum. Şuradaki karlı bir keselim. Adı da 1-1. Ne alaka ya? Sen bir öl. Peki adı Brawl Stars'mış. Bakın öldürelim onu da bir güzel. Şöyle keselim. Ay, Unity boşa sıktık. Ter. Abi öldük ya. Olsun. Yine 4 artı aldık. 5. olduk da. 14 kupa kastık bile. Kupa yolu ödülümüz geldi bu arada. Bakalım çıkacak. Kutu geldi bakalım. Bir şey çıkmadı. Supercell bu karakter var artık ya kardeşim ya. Dur şimdi. Arkadaşlar ben şimdi savaş topu gireceğim. Savaş topu girelim Mortis'le. Savaş topunda Mortis iş yapıyor biraz. Bakalım nasıl bir işçilik çıkartacağız. Abi iki tane bull yanımda var ya. Bu bulllar şimdi gidip gol atacak. Ben atmak istiyordum ya. İkinci golü ben atacağım. Bulllar kessin. Evet ben atacağım dedim. Ve attım da. Atamadım lan. Attım. Arkadaşlar golümüzü de attık gördüğünüz gibi. Şimdi bir de ödül avı gireceğim. Ondan sonra bir de elmas kapmaca gireceğim arkadaşlar. Şu an bir kutu geldi bu arada. Bu kutu kalsın burada, biriktirelim arkadaşlar. Şimdi ödül avı giriyorum. Ödül avında ben karakterimi değiştirmek istiyorum. Mortis bir dursun. Mortis gireceğim yine ya, yok. Mortis'i çünkü arkadaşlar. Düşük kupa. Düşük kupa arkadaşlar artı veriyor adama. Yani bu düşük kupa dediği bu. Adama artı vermesi.
6'ya 2 yeniyoruz. İşte bu. Bir çıkarsam. Shelly'yi ben bir keseyim. Şu Nita çok kaşınıyor. Ay kaç lan. Abi o ne yapıyor Jacky? Delirtti o Jacky şu an. Tamam iyiyiz. Bu Nita'yı bastım öldürdüm. Sıkıştırıyorlar her taraftan beni. Kaçın aga kaçın kaçın. İkimizin de hepimizin de canı az. Şimdi tamam. Abi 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 ya. 25 olduk. Primo birisini kesti abi. Bu arada. Ben keseceğim onu. Ben mi kestim? Primo kesmiş. Hadi bir bug yapmak istiyorum şöyle. Bug derdinden yenileceğiz şimdi. Şuradaki Shelly'yi ben bir keseyim. Kestim görmüş olduğunuz gibi. Benim için ya Primo benim winimi de çalıyor işte, killimi. Öf. Neyse. 36'ya 17 yendik arkadaşlar. 12 kupa aldık arkadaşlar. Ekstradan 4 de verdi. Tamamdır, bir de elmas kapmaca gireceğim şimdi arkadaşlar. O kutu dursun. Şimdi büyük kutu gelecek elmas kapmaca eğer kazanırsak arkadaşlar. Bununla beraber iki o kutuyu da açarız arkadaşlar. Belki karakter çıkabilir. Şu elması al kaç. Bütün elmasları ben alacağım. Abi öldüm. O bol onu keser mi? Kes hadi bu. Bul kestim mi? Bu. Abi yenildik. Basbayağı yenildik. Yenildik lan. Abi. Gel lan sen. Haşlama yumurta. 6-0 yeniyormuşuz lan, haberim yok benim. Shelly ölme işte ya.
O bu ölecek abi. Bu kazanıyoruz. Herkes geri kaçsın abi. Oyun oynuyoruz biz burada şu an. Aleyküm aleyküm bes. O Bull havada bitirdi oyunu, güzel. Birkaç tane savaş kutumuz oldu. Bir tane de büyük kutumuz var şu an bildiğim benim. Bella gireyim de şu 3 olsun arkadaşlar. Bir tane de tek gireyim. Savaş kutusu 3 yapalım, onları açalım, ondan sonra karakter çıkartabiliriz, bakacağız. Oranımıza bir bakalım. Ha. Arkadaşlar karakter çıkart, Pam çıkartabiliriz. Pam çıkartmanın yolunu biliyorum ben. Onu da bir kısa göstereceğim size orada. Karlı kesmem lazım bunu. Kaç abi. Abi kaç. Abi. Otomatik sıktığım için onun yanına gidiyorum. Kaç abi, kaç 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 kaç. Neyse. Abo kaç. Yine kaç. Ben gaza geldim, öleceğim. Siz benim gibi gaza gelmeyin arkadaşlar, ölüyorsunuz. Ben bir kupa düştüm diye o kadar sinirleniyorum ki arkadaşlar. Benim o halimi görseniz var ya. Arkadaşlar kendi hesabımı göstereceğim bu arada size. Şimdi birazdan. Tamam. Tamam. Arkadaşlar şimdi size kendi hesabımı göstereceğim. Bakın. 11.943 kupayım. Bugün tekrardan bir Brawl Stars bölümü gelecek. 12.000'e gelince arkadaşlar ben. Yarın yeni video gelecek. Shelly'yi maxlama videosu gelecek yakında. Profilimi de şöyle göstereyim kısaca bir. Bakın. 20 rütbe adamlarım. Görmüş olduğunuz gibi karakterlerim arkadaşlar. Bütün destanslarım var. Şimdi arkadaşlar Pam çıkartmaya çalışacağız. Pam nerede? Pam'in üstüne basıp çıktığınızda Pam çıkıyor arkadaşlar. Ben kendi hesabımda öyle çıkartmıştım.
Böyle basıp çıkacağınız. Ondan sonra bir de gidip şuraya basacağınız. Pam'in fotoğrafı var. Buna basacağınız. Ondan sonra Pam'in çıkması lazım. Savaş kutularından çıkacak bir şey değil tabi bu. Büyük kutudan çıkarsa çıkacak, çıkmazsa çıkmayacak arkadaşlar. Çıkmadı. Çıkmadı arkadaşlar. Mortis'imizin şeyi gelmiş bu arada, onu da yükseltelim. Tamamdır, Mortis'i de 2 seviye yaptık hızlı bir şekilde. Arkadaşlar işte bu kadar kastık epey bir gene. Sizlerle beraber tam çıkartmaya çalıştık, çıkartamadık arkadaşlar. Siz de deneyin arkadaşlar. Pam öyle çıkar çünkü ben kendi hesabımda öyle çıkarttım Pam'i. Bastım çıktım, bastım çıktım. En sonunda büyük kutu vardı. Büyük kutumu bastım arkadaşlar. Pam çıktı bana. Ben de öyle Pam çıktım. Çıkarttım ben öyle Pam'i. İşte arkadaşlar son bir daha atalım. Ondan sonra da videomuzun sonuna gelelim burada da arkadaşlar. Son bir daha Mortis girmek istiyorum ben tekrardan. Bu da kastık epey bu arada. Kutu harici. Nita'yı bir keselim. O çok güçlü. Burada almam lazım bunu. Hadi aldım. Hayır. Hadi koy. Tamam, ben şey de yapalım. Çok kötü. Son bir daha gireceğim arkadaşlar. Bir de şimdi bir de neredeyse Brock gireceğim arkadaşlar. Canım Brock istedi. Daha fazla yan hesabımda video istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Brock'u pek iyi oynamıyorum ama gene de Brock'u seçeceğim. Bakalım. Brock'u seçtim. Brock'u seçtim.
Hı.
Easy.
Öldürdüm. Primo kill mi? Nerede sen? Nerede bu Primo ya? Çok Primo ya. O bana geliyor.
The box goes boom!
Anladın mı? Ölecek o meteor başına. Primo'yu da bir keselim hızlıca. Kesebilir miyim? Haydi. Kestim görmüş olduğunuz gibi. 5 yüklüye kaç yüklüm ben ya? 2 mi 1 mi öyle büyüktüm, öldürdü bu arkadaşlar ya. Ben böyle bir pro. Nerede o adam? Onun da bir gırtlağını söküyorum. 6 yük 6 yük her şey eşit şu an. Abo meteor düştü. Kar mı alacak Brock mu? Hadi bakayım. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Hayır, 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 hayır. Öleceğim. Umarım ölmem. Heh. Gel şimdi canım doldu. Sen bittin. Ecelinden kaçamazsın oğlum. Heh. Sıktım. Son bir kere sıkmam lazım. İşte bu. Öldürdüm görmüş olduğunuz gibi. Bir numarayım gördüğünüz gibi birinci olduk. Yani demek istedim bir numarayım demek istedim. Şu an bir kutu daha geldi. Savaş kutusu sanırım gelmemiş. O zaman arkadaşlar biz de burada videonun sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla yan hesabımda video istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.